Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. yirmi altı Nisan Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için paylaşacağım. İstanbul'da güzel bir program var. İyi safkanlar kayıtlı. Zevkli bir program. İki tane altılı ganyanımız mevcut. dokuz koşulu bir bülten bizi bekliyor. Hemen yorumlarımıza geçelim. Birinci koşuyla birinci altılıyı saat on dörtte başlıyor. Baktığımızda beş atlı, e, az atlı, kolay görünümlü ama bence zor bir yarış. Zaten dikkat ederseniz yarış iki bin iki yüz çimde ama koşan atların çoğu genelde kum pistte koşan isimler. Çim pistte de koşsalar da genel olarak kum pisti tercih eden atlar toplanmış. Bu yarışı biraz zorluk derecesini bence yükseltiyor. Zaten birbirlerine de sürekli geçebilen atlar var. Kendi aralarındaki koşularına, koşularına baktığımızda mesela Fuat Ağa Elita'yı geçiyor. Daha sonra Elitay Fuat Ağa'yı geçiyor. Yine bakıyorsunuz Gök Kuzgun Elita'yı geçiyor. Daha sonra Elitay Gök Kuzgun'u geçiyor. Ve genelde bunlar uzun mesafeli sentetik kumdaki yarışlar. Dolayısıyla bu safkanların hepsi birbirini geçebilecek düzeyde. Birbirlerine çok denk safkanlar. E tabi yarış içerisinde doğru yerlerde gitmek de çok önemli. Böyle uzun mesafeli yarışlarda tempoyu doğru ayarlamak da önemli. O yüzden biz burada dört atı birbirinden ayırt etmeksizin yazılması taraftarıyız. Hatta kapamak da doğru olur bu yarışı ama isteme istemeye beş atlı yarışa da çok fazla at yazmayı hiç istemem. Hiç de sevmem ama mecbur hissettim kendimi. Sıralama yapalım. dört numaralı Fuat Ağa birinci atımız. beş numaralı Gökkuzgun Jokey faktörüyle formda Gökhan Kocakaya faktörüyle ikinci atımız. üç numaralı Elit Tay ve bir numaralı Cebe Bey daha sonra e, sebebi de biraz zor kazanan isimler olması. Sürekli istikrarlılar, sürekli mücadeleciler ama e, maalesef birincilik konusunda bazen sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla Elit Tay ve Cebe Bey biraz daha sonra. Bu arada Cebe Bey'in de çok güzel bir galopla, uzun galop yaptığını, bu yarışa uzun galopla hazırlandığını da belirtelim. E, sıralamamız bu yarışta beş, düzeltiyorum dört, beş, üç, bir şeklinde. dört, beş, üç, bir. İkinci koşuya geldik. Meydan bin yüz metrelik bir yarış. Bu koşuda ise e, Arap atları start alacak. bin yüz metrelik sentetikteki bu yarışta bizim önceliğimiz bir numaralı Karabedir olacak. Rakip olarak kendisine burada iki numaralı Altıntepe'yi, dört numaralı Tekin Şah'ı ve beş numaralı Ekürler'den Yelbey'ini ve son olarak da altı numaralı Yüksek Kaya'yı yazmayı düşünüyoruz. Burayı da maalesef ilk koşu gibi fazla at yazmamız gerekli. Ee, çok Sıkıntılı bir yarış bu yarışta. Zaten bütün safkanlar bir kez koşmuş. Yani daha kimlikleri tam yerine oturmamış isimler, koştukça daha da oturacak isimler. Dolayısıyla sıralamamız ikinci koşuda bu maiden yarışta bir, iki, dört, beş, altı diyoruz. bir, iki, dört, beş, altı. Böylece bu koşuyu da atlatıyoruz. Üçüncü koşuda bankomuz var zaten. Birinci altılı ganyan ve yedili plase oyunları için. Genelde üçüncü koşuyu tercih ediyoruz. Daha kolay yarışlar oraya konuluyor çünkü. E, yedili plase de ve birinci altının üçüncü ayağı için burada üç numaralı Dispirgatör Vedat Abiş'le bu grubu artık geçmesini beklerim. Benim yarın bankomdur. Safkan uzun bir ara sonrası iki yarış gördü. Önce üçüncü oldu Vedat Abiş'le, sonra ikinci oldu. Vedat Abiş'le de devam ediliyor. Ee, burada iyi rakipler var ama çok uzun aradan dönüyorlar. Örneğin Wolf Polat iki yüz yetmiş bir günlük aradan dönüyor. üç yüz doksan dokuz gün aradan dönen bir Lady Rüzgar var. iki yüz gün aradan dönen bir Prenses Kaan var. Yani bu kadar aradan sonra bu safkanları, bu kadar uzun aradan dönen safkanlarla aynı anda koşuyorsan Dispergatör'ün burayı e, yeterli nefes ve kondisyonuyla geçmesi lazım mantıken. Dolayısıyla bizim tekimiz olacak. İkili arayanlar burada ben Prenses Kaan'a hem elli üç kilo olması hem güzel galoplarıyla altı numarayı ikili için belki değerlendirebilirim. Dispirgatör'ün arkasında yani üç altı ikili belki alınabilir. Ama normalde üç numara bankomuz yedili plase ve birinci altının üçüncü ayağı için. Zaten çok iyi bir kum pist atıydı Dispirgatör bundan bir buçuk sene önce. Gelelim dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çime çıkıyorlar. Burada da yine kendini tam olarak ispatlayamamış isimler bir araya gelmiş. bin dokuz yüz metre çimde de pek çoğu ilk defa bu kadar uzun mesafeye ve çime çıkacak. Dolayısıyla ilk defa bu kadar uzun ve çim deneyecekler. Daha önce iki bin metre koşan safkanlar var kum pistte tabi aralarında. Ama karışık gördüğümüz bir araya, onu belirtelim bu koşu. Zaten ikinci altının ilk, ay-, ilk ayakları her zaman zor oluyor. Favorimiz Anadolu Destanı güçlü orijinin hakkını bir türlü veremiyor. Victory Gallop Rococo, İzzet Aksoy Ekürisi'nden Halis Karataş binmiş. Bütün e, istatistikler ondan yana gözüküyor. iki, iki numara favori ama rakip olarak kendisine yine üç numaralı Anadolu Rüyası, yine aynı ekürüden çıkma bir safkan ama e, ilgilileri e, sahip değiştirmiş bir safkan.
üç numaralı Anadolu Rüyası ikinci atımız burada. iki üçün dışında burada sekiz numaralı Süper Sweet güzel galoplar yapıyor. İlk defa çime çıkacak. Nasıl koşacak merak ediyoruz. Akın Sözen'le Kurtel Ekürisi'nin safkanı yazılır üçüncü at. Daha sonra yedi numaralı My Sunshine ve altı numaralı Miralinda bu yarışa güzel galoplarla gelen safkanlardır. Onlar da yazılabilir. Çok daha sürprizde dört numaralı Coco Sister elli bir kilonun hafifliğiyle Eray Çizik'le ters bir yarış yapabilir. Sıralama iki, altı, dokuz, sekiz, düzeltiyorum, yanlış oldu. Tekrar edelim. Ee, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Bu beş atı iki, üç, altı, yedi, sekizi ilk etapta yazarız. Onun dışında dört numaralı Coca Sister'ı da yeri olanlar sürpriz anlamında değerlendirebilirler. Gelelim bir sonraki yarış Malayan Racing Association koşusu bin dört yüz metre çim pistte. E, handikap on yedi bir yarış. Burada biraz hafif kilolu atlara daha fazla şans verdik. altı numaralı Peligrosa elli üç buçuk kilo ile Gökhan Kocakaya ile favorim. Rakipleri yedi numaralı King of the South, sekiz numaralı Uğur Babam ve dokuz numaralı Temurkan diyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz arasında bir mücadele beklemekteyiz. E, ikinci beşli ganyanın başladığı bu beşinci koşuda altı, yedi, sekiz, dokuz dedik. Ve günün en zevkli, en beklenilen yarışı Preveze koşusu. Açık A üç bin altı yüz çim pistte geçen senenin çok iyi atları bir araya gelmiş. Malum geçen senenin en iyi iki yaşlı İngilizlerinden Cosmic Kid ve Line Victory bir arada koşuyor. Yine diğer safkanlarda çok istikrarlı My Private olsun, Ekürler, Bright, Bright Fire. Ya harika bir yarış olacak. Line Francesco da çok iyi. My Private zaten iyi. Ama Cosmic Kid ve Leon Victory daha üst segment bir isim. Geçen seneki yarışlarından da belli zaten. Ben dört ve ikiyi ayırt edemeden bu iki safkanı yazıp kenara çekilmek istiyorum. Peki bu iki safkandan birini tek atmak gerekirse hangisini tek atarsınız derseniz ben sanki dört numaradan biraz daha yanayım. E, dört numara benim ön planda. Eğer iki tekli oynayacak olsam bu yarışı e, dört numaralı Line Victory'yi tek atardım. Ama garantici kupon olsun derseniz dört iki Cosmic Kid'de geçen senenin zaten Çaldıran galibi, e, beklentiler yüksek olan bir safkan Dubai'ye gitmişti hatırlarsınız. Orada da başarılı koşular sergilemeye çalıştı ama tam olmadı. dört ve iki ile geçiyoruz bu yarışı. Risk almak isteyenler dördü değerlendirmeli diye düşünüyorum. Benim kendi görüşüm. Sizin tuttuğunuz bir safkan varsa onu tek atabilirsiniz bence bu koşuda. Fakat iki altılıyı da bağlayan bir yarış olduğu için ben güvenemedim. Onu da belirteyim. dört iki o yüzden yazdım.
yedinci koşu şartlı beş bir yarış. beş atın mücadelesi. Çok da fazla sözü uzatmadan üç atı yazıp e, geçeceğim bu yarışı. bir numaralı Fedai, iki numaralı Nakış ve beş numaralı Özgür Fatih benim için yeterli. bir, iki, beş şeklinde yedinci koşuyu geçiyoruz. sekizinci koşu şartlı dört bir yarış. Burada da ikinci altılar için bankomuz var. Sevdiğimiz, beğendiğimiz safkanlardan olan bir numaralı Endless Time Özcan Yıldırım'la banko olacaktır. Tabi burada beş numaralı Bradamante biraz kafamı kurcaladı ama yine de biz bir numaralı Endless Time'ın çok daha iyi yerlerde olmasını düşündüğümüzden dolayı, çok iyi bir babaya sahip çünkü. O yüzden Kurtlar Ekürisi'nden Özcan Yıldırım'la bankomuzdur bir numara ikinci altılılar için. Ve son koşu meydanın, bölünen meydanın son grubu bin yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Burada sekiz numaralı Zincir Kupara'nın ilk yarışı gayet başarılı. Tabii ki favori. Rakip olarak bir numaralı Asil Aslan, üç numaralı Deli Turbo ilk etapta değerlendirilmeli. Daha sonra güzel galopları olan dört numaralı Erkşan ve beş numaralı Kaya Fatih'e dikkat diyoruz. Sıralamamız sekiz, bir, üç, dört, beş şeklinde oluştu bu koşuda. Böylece dokuz koşu sizlere kısaca analiz ettik. İki bankomuz var. Bir tane alternatif tekimiz var. E, son kararda tabii ki sizlerin. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Kanalımıza abone olup yine bize destekte bulunabilirsiniz. Bu videonun arkasından da Elazığ tahminlerimizi de bulabilirsiniz. Yarın için herkese bol şanslar dilerim.